Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Roblox'tayım ve Tower of'a girdim, Tower of'a girdim. Evet, şimdi de yeni elimiz başlıyor. Yo, başladı mı? Yo, başlıyormuş. Şuradan sıka koyalım. Söyle arkadaşlar, çok konuşamayabilirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aman. Hayır, hayır, hayır. Nereye gidiyoruz ki biz şimdi? Vay. <laughs> Hadi ya. Oh, Allah'tan düşmeli bir yere gelmedik. Ah! <laughs> Kendimi rezil ettim. İlk defa video, yani bir video çekeyim dedim. Güzel olsun dedim. Rezil olmayayım dedim. Benim şansıma ya. Neyse. <laughs> Şuradan koş koş. Anam, bunun kafasında ne yanıyor ya? Vay. Şuradan gidelim deminki gibi. Bu sefer hızlı olacağım. Koş koş, duvar önüme geliyor duvar. <laughs> Ya git şuradan. Anam. Ya. <laughs> O da benim gibi düştü. Bu sefer düşmeyeceğim. Aa! Anam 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 anam. Zor kurtardım, zor kurtardım. Zor zordu. Anam. Anam. Dehbot mehbot de yok. Vay aman. Şuradan söyle söyle söyle. Ha, söyle söyle söyle. <laughs> Ne yani, bitti mi? Daha 3 dakika var ve ben şimdi bitirdim mi? Bir Zisu yazmış üstüne. Aynen kardeşim, sen Zisu'sun. He, teşekkür ederim, bana şey verdi. Diğer ele kadar ben bekleyeyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Dın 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 dın. <laughs> Gidiyoruz. 3 saniye kaldı. Hadi hadi hadi. Hadi. Heh, tamam. Tamam. Nerede? Ha, burada. <laughs> Hani parkur yok. Parkur, parkur, parkur. Hadi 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 çabuk gidelim haydi. Bekleme yapmam. <laughs> Bu sefer düşmeyeceğim. Ben düşmem. Ben düşmem. Siz de bu seride kanalıma like atıp abone olursanız mutlu olurum.
Ha. Ne yapayım, öyle geçti. Koş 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 koş. Ha! <laughs> Çok güzel bir şeymiş. Siz neden düştünüz? Şey misiniz? No. O mu? Derken ben de düşüyordum. Kanalıma abone olduğunuz mu? Abu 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 abu. Abu gitti ay. Ay ay. Ne diyorum ben ya? Neyse tamam, odaklanalım. Bir dakika. Şimdi şuradan nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.